Duymamak için son cümlesini, bir leyl öncesi, masanın ucunda bıraktığım siyah mürekkebi gören oldu mu? Kimdi çalan? Söyleyin, söyleyin, hırsızım bulundu mu? Şah damarından yakalayıp kestiğin dolma kalemin can çekişini, can çekişini izlerken beyaz avuçlarındaki sıcak mürekkepten en son hangi sesi, hangi sesi işitti parmakların elini bana bularken? Avuçlarında, avuçlarında hep kelimelerin, kelimelerin siyah, siyah mürekkepli izi. Son damlasında getirebildi mi kelime-i şehadet? Siyah gözlerine yine sıçradı mı birkaç kelime, birkaç damla siyah mürekkep? Yoksa son damlasında bir firavun kadar etmedi mi nedamet? Söyleyin, söyleyin katilim bulundu mu? Eşhedü, eşhedü. Yakıştı mı, yakıştı mı elini ah bana buladın? Şimdi hangi su, hangi yağmur seni temizleyecek? Şimdi hangi su, hangi yağmur seni temizleyecek? Yetiş, yetiş ey asay Musa! Asanı mürekkepten denizlere vur. Çatlasın orta yerinden, beni geçir, sahili selamete uçur. Sahili selamete uçur. Oysa bir İsmail gibi kendimi, kalemimi, başımı dizlerine yaslamıştım. Gökten inen mürekkebi neden bekleyemedin? Bıçak neden kesti? Eksik kalan teslimiyetim mi? Bir intihar süsü ver kaleme. Kendi kendini doldurmuş, dolduruşa getirmiş de. Ben yazdırmadım, ben yaptırmadım, ben tahrik etmedim. Sonrasında sıkmış, sıkmış tam orta yerinden. Bu da yazarın parmak izleri. Nasıl da tutmuş kalemi. Gördünüz, gördünüz. Benim hiç suçum yok de.
Etrafa saçılan mürekkeple bir not bırakıver. Tüm suç bu kelimelerin, susacak yerde konuşan, konuşacak yerde susan. Şu mürekkep var ya işte, şu siyah mürekkep. Susma hakkına sahipsin, sahip değilsin yazma hakkına. Yazdığın her şey aleyhine delil. Yazdığın her şey aleyhine delil. Yakıştı mı? Elini bana buladın. Şimdi hangi su, hangi yağmur seni temizleyecek? Hangi su, hangi yağmur bizi temizleyecek? Çok uzattın, uzatma artık, ölüver. Sen son kelimesini teslim etmeyen mürekkep şehit. Kelimeler öldü demeyin. Şüphesiz onlar diridirler. Siz okuyamaz, siz göremezsiniz. Siz okuyamaz, siz göremezsiniz. Ben sana kırılmadım. Kalemim kırıldı. Ben sana kırılmadım. Kalemim kırıldı. Sen, sen hiç, sen hiç hissetmedin.